Kendi bölümünü aç. Geçtiğimiz günlerde UNESCO Küresel Eğitim İzleme Raporu'nu yayınladı. Bu rapor kapsamında çocukların ekran sürelerinin giderek yoğun bir şekilde arttığı üzerine bir uyarılarda bulundu. Bu kapsamda da küresel bir çağrıda bulunuyor UNESCO. Ne diyor? Diyor ki çocuklarımızı en azından sınıflarda akıllı cihazların, işte telefonların, tabletlerin ya da akıllı saatlerin kullanılmaması yönünde ülkelere tavsiye kararında bulundu. Zaten bakıldığında Fransa başta olmak üzere Hollanda, Çin, belli ülkeler sınıflarda akıllı cihazların kullanılması noktasında kararlar almaya başladılar. En eskisi Fransa bakıldığında. Biz de 2018 yılından itibaren bununla ilgili kararlar aldık. Şu an resmi olarak var ama uygulamada bazı problemler zaman zaman yaşanabiliyor. Bununla ilgili şunlar yapılabilir belki. Yani çocuğun sınıfa gelmesiyle ilgili belki günümüzde güvenlikle ilgili aileler bir takım endişeler taşıdıkları için küçük yaştan itibaren çocukların okula telefonla, akıllı cihazlarla gelmesini istiyorlar.